Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 5 Nisan Cuma. Ege, Marmara ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Orta ve Doğu Karadeniz ile İç Anadolu'nun doğusunda yağış görülebilir. Şimdi haberler. Seçimin heyecanı, birçok noktada devam eden itiraz süreci ve Van'da şimdilik sona eren mazbata krizi ile sıcaklığını koruyor. CHP adayı Demir'in, 174 oy farkla AKP adayı Baydar'ın önünde yer aldığı Ardahan'da, seçimin tekrarlanmasına karar verildi. Kentte geçersiz oy sayısı 620. Hatay'da, ilk sıradaki AKP adayı Öntürk'le, CHP adayı Savaş arasındaki oy farkı, 2866'ya düştü. Toplam geçersiz oy sayısı ise 38.900. Hatay'daki bu değişiklik, maddi hataların düzeltilmesiyle gerçekleşti. İtiraza devam eden ve Vali Mustafa Masatlı'nın sürece müdahale ettiğini öne süren CHP, oyların yeniden sayılmasını talep ediyor. YSK'nın yeniden sayım talebini reddettiği İstanbul Beykoz'da, mazbata, CHP'li Alaaddin Köseler'e verildi. Fatih, Pendik, Ümraniye, Arnavutköy ve Bahçelievler için CHP'nin itirazları devam ediyor. İstanbul Tuzla'da, seçimi %12'ye yakın farkla kazanan CHP adayı Eren Ali Bingöl, mazbatasını aldı. AKP'li Şadi Yazıcı'nın yönettiği belediyenin, 27-28 Mart'ta, toplam 7.596.000 lira, 2 Nisan'da, toplam 88.866.000 lira tutarında sözleşme imzaladığı ortaya çıktı. AKP'nin yönettiği Üsküdar Belediyesi, 2 Nisan'da, 4.704.000 lira tutarında porselen bardak ihalesi sözleşmesi imzaladı. Belediyenin CHP'li yeni başkanı Sinem Dedetaş, mazbatasını aldı. Seçimi 403 oy farkla kaybeden CHP, Kırklareli'ndeki sonuca bir kez daha itiraz etti. CHP'nin yeniden sayım talebi AKP, MHP ve İYİ Parti'nin oyları ile reddedilmişti. YSK, Isparta Aksu'da seçimlerin yenilenmesi ve Çorum Uğurludağ'da oyların yeniden sayılması taleplerini reddetti. Uğurludağ'da AKP adayı, 13 oy farkla MHP'li adayın önünde seçimi tamamlamıştı. Aksu'da ise AKP adayı, ikinci sıradaki CHP adayından bir oy fazla almıştı. CHP'nin kazandığı Kayseri Pınarbaşı'ndaki seçimin, 324 oy farkla ikinci sırada yer alan MHP'nin itirazıyla tekrar edilmesine karar verildi. HSK'nın, DEM Parti adayı Zeydan'ın memnu haklarının iadesine karar veren, Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi hakkında inceleme başlattığı açıklandı. Haberi yapan DW Türkçe, bir süre sonra ilgili haberi kaldırdı. AKP adayı Arvas, kararı saygıyla karşıladığını söyledi. DW Türkçe'nin kulis haberine göre, süreçle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bilgi veren Adalet Bakanı Tunç, itiraz yola açık, süreç bitmiş değil dedi.
CHP, Van Saray'da seçimi kazanan, DEM Parti adayı Davut Acar'ın memnu haklarının incelenmesi için başvuru yapan, ilçe başkan yardımcısı Yasin Arslan'ı ihraç etti. Kentteki protestolarda gözaltına alınan 236 kişiden 52'si serbest bırakıldı. Tutuklanan 10 kişiden biri 18 yaşındaki Muhammed Orhan. Kentin sokaklarındaki temizlik çalışmalarına yurttaşlar da katıldı. Mazbatasını alan ABB Başkanı Yavaş, kentteki tüm belediye başkanlarına bir araya gelme çağrısı yaptı. Atatürk'ün sembolleşen fotoğrafında, derdini dinlediği yurttaşın torunu Mehmet Erdem Ural, Tokat'ın Turhal ilçesinde CHP'den belediye başkanı seçildi. İmamoğlu, imza bekledikleri projelere onay vermesini istediği Erdoğan'a seslendi, milletin gözünden iyice düşmek istemiyorsanız, bizimle işbirliği yapın, bu huyunuzdan vazgeçin. Randevu talep ediyorum, sandalye kırık olmasın, yeter. Erdoğan'dan tebrik telefonu almadığını aktaran CHP lideri Özel, Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanı olarak, bayramda aramak bana düşer dedi. Ankara BB, kadınlara ayda bir kez hijyenik ped desteği vereceğini duyurdu. Başkan Yavaş, 30 yaş altı ve sosyal destek alan kadınlara, rahim ağzı kanserine karşı koruma sağlayan HPV aşısı uygulanacağını açıklamıştı. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.